Hisse biriktirme bilinci çocuk yaşta, ergenlik yaşında, parayı yeni elimiz tuttuğu zamanlarda ah olsaydı çok güzel şeyler olabilirdi arkadaşlar ya. Yani diyeceksin ki ya o zamanlar hisse biriktirenler şu an ne olmuş? Bilmiyoruz ne olmuş. Yani düşünsene ben doksan beş yılında, iki bin yılında hisse biriktirmeye başladım diyelim mesela bak. İşte az çok bugünkü bilgilerim var mesela. Çok şey bildiğimizi söylemiyoruz ama şu bilgilerle bile güzel paralar kazanabilir insanlar. Düşün ben iki bin yılında toplamaya başlamışım. Kardeşim ben finansal özgürlüğümü oluşturmuşum. Niye herkese söyleyeyim ya? Açıp burada yayın mı yapacağım? Ha kardeş bak ben iki bin yılında topladım. Bak ben şöyle güzelim, böyle güzelim. Oo bak altımda araba var, bak yazlığım var, evim var mı diyecek. Şu an kimse demiyor. O hisse biriktirenler hisse biriktirmeye devam ediyor. Belki o hissenin parasıyla geçiniyorlar. Ne bileyim ev almışlardır, onu kiraya veriyorlardır. Ne bileyim bir kırsal bir bölgede güzel evlerinde yaşıyorlardır. Kimse YouTube'a girip de ya ben şu gençlere akıl fikir vereyim, şimdiden biriktirmeye başlasın demiyorlardır. Hiç sanmıyorum yani. Öyle bir şey olsa yani demezler ya, niye desinler ya? Niye uğraşsınlar ya? Bana ne der herkes ya? Yani şimdi bakıyorsun herkes güzel geçiniyor gibi görünüyor değil mi? Herkesin altında arabalar falan böyle oh güzel giyimler, restoranlar dolu. Videonun başında söyledim. Arkadaşlar o sadece göstermelik. Türkiye'nin yüzde beşi onu belki bunu yapabiliyor. Kalan yüzde doksan ne yazık ki geçinmeye çalışıyor. Asgari ücretin etrafındaki maaşlara geçinmeye çalışıyor. Emekliler zaten deseniz vah ki ne vah. Çok zor işleri. Allah yardım etsin. Biz de emekli olacağız. Bakın biz de emekli olacağız. Bunu düşünmemiz lazım. Geleceği görmemiz lazım. Emeklilikte ayakta durmamız lazım bir şekilde. Ayakta durmak için ya birikim mi yapılır? Ne bileyim, işe mi yatırım yapılır? Sağlığa mı yatırım yapılır? İlerisi için. Çocuklara mı yatırım yapılır? Orası size kalmış. Ama yani burada hükümetti, partiydi, oydu buydu demiyoruz. Hangi parti olursa olsun, hangi hükümet olursa olsun emeklinin, bordrolunun her zaman öyleydi. Her zaman öyle olmaya devam edecek. Geçinmesi kolay değil. Hiç kolay değil. Bizim gıdım gıdım, ufak ufak, minik minik, kendimizi sarsmayacak şekilde, ta herkesin borcu var. Borcumuz olacak. Borcun varken de biriktirebilirsin. Ha ne bileyim, çok kötü durumlar oluşur. Tabii ki borcunu ödemek için artık vedalaşabilirsin bazı şeylerden. Ama o yüzden B E S. B E S'i satamazsın. Satmak istemezsin. İçinden gelmez. Çünkü örnek vereyim, şu an iki yüz bin lira biriktiyse B E S'inizde, atıyorum üç yıl oldu. Borç ödeyeceksiniz, borç ödeyeceksiniz. B E S'i bozduğun zaman yüz bin lirası havadan gidiyor zaten.
Yok işte ilk giriş ücreti, yok işte abonelik ücreti, yok işte bilmem ne ücreti, komisyon kesintisi falan filan. O yüzden B E S'i öneriyorum. B E S güzel. Özellikle benim yaşımda otuz beş, kırk, kırk beş yaşlarındakiler en azından vade yakın olduğu için biriktirebilir. Ne biriktirirse kârdır. Ama B E S yanında fon da biriktirebilir. B E S en azından devlet katkısı verdiği için. B E S'teki fonlar her yerde var. Aynısı. Yani bence olabilir. Nefes nefese kaldık.